Herkese selam arkadaşlar. Brawl Stars'ın yeni bir bölümünde Müco ile birlikte yine görevlerimize devam ediyoruz. Ben şu an on savaş kazan Jackie görevini yapmak için Jackie aldım. Müco şu an ne aldım Mücahit'ciğim?
sekiz bit diye bir şey. Bakalım güzel miymiş? Rakip olarak geliyordu, hatırlıyor musun bu?
Evet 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 bayağı aslında güzel vuruyor ama hızlı ölüyor diye tahmin ediyorum.
Deneyeceğiz bakalım. Ben bunu düelle diye bir tane şey var.
E,
Onda denedim.
hı?
Çok iş yapmıyor açıkçası. Çok yavaş koşuyordu. Baksana zaten on iki kupa kasabilmişim. Bakalım şimdi görevleri yapacağız seninle.
Aynen. Bu arada savaş arenası Serap arenasında oynuyoruz. Ee, rekabetçi de oynamıyoruz. Normal haritada oynamıyoruz. Onu da değiştireceğiz.
Aynen aynen. Farklı farklı karakterler deneyeceğiz. Bakalım. İnşallah.
Aynen, farklı haritalar, farklı etkinlikler.
Burada da yardırırız.
Ha, burada altı kişi varmış Mücahit bu arada.
üçe üç herhalde. Yanımıza bir kişi verecek. Oo.
Aynen öyle. Oo, çok değişik bir oyuna benziyor.
Oo.
Yeni şampiyonlarla bu işi yapmamız birazcık.
He, LOL gibi. <chuckles>
Aa evet. Ha, ortaya ortaya alıyor.
Kuleler var bak.
Ortaya alabiliyoruz mu böyle? Müco bizim kulelere vuruyorlar.
Yani biz de onlara vuracağız. Şeyleri kestikçe X P kasıyorsun.
Aynen öyle, aynen öyle.
Güzel.
Şey de geliyor. Hadi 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 hadi. Vursana şuna. Of, level up. Can doldurmam lazım birazcık. yüzde kırk dokuza kadar indirmişiz biz ya canlarını.
O, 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 o.
Yapma be.
Cana bak.
Ne oldu? Kim vurdu? Aldık aldık, bayağı iyiyiz.
Bomba atan var ya.
Peki öldükten sonra X P sıfırlanıyor mu?
Yok, sıfırlanmıyor.
Süper o zaman. Vur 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 vur. T S G üç kişiyi yok etti diyor. Kule güzel vuruyor.
Yardır, yardır, yardır. Vurabildiğimiz kadar vuralım.
Vur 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 vur. Kule güzel vuruyor.
Oo, öldüm, öldüm.
Bizim kule güzel vuruyor. Bizim kule güzel vuruyor. Sıkıntı yok.
Can topluyorum ben.
Şunu indirsek ya.
Uzaktan iyi vuruyor bu char.
Evet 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 evet. Güzel. O bizim P S G'ye bak, sekiz level olmuş Müco.
O full X P kasmış ya.
Dalga geçiyor.
Taşıması lazım oyunu, haydi.
Bence de. Bir tane daha vur.
Çok vurur ya.
Level up. Aldık ya, aldık. Alıyoruz. on beş K olmuş. Sıkıştıracağım adamları. Level up. Süper.
Adam öldürdü beni.
altı level. Gel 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 gel. Of be. Hepsini aldık.
Haydi. Son kuleyi de patlatırsak oyun bitiyor zaten.
Ölüyorum.
Nereye geliyorsun kardeşim?
Öldüm. Öldüm vallahi öldüm. Bizim adam on level olmuş. Bayağı çekişmeli gidiyor ya.
Çok iyi.
Muhabbet üssü.
Gel bakalım buraya götürdük.
Götür götür götür. Sağdan götürtüyorum ben.
Eyvah. Bu sprey sıkan da iyi vuruyor ha. O hangi karakter bilmiyorum ama.
dokuz level oldum. Bizimkiler vuruyor. Bizimkiler kuleye vuruyor. Süper. yirmi iki canı kaldı. on K vuruyor Müco, dikkat et. Süper.
Aldım valla. Bizim dayıya bak, on üç level olmuş. Bitti ya.
Ne olur.
Bitirmemiz lazım şu an.
Vuralım bitsin o zaman ya şöyle. Heh, uzaktan uzaktan vurdum.
Vur ya. Uzakçılar lazım zaten. En iyi şey P S G'nin. iki yüz elli altı K. üç yüz yetmiş altı K.
Ne diyorsun ya?
Üf. Demeçlere bak arkadaş. on altı kupa verdi.
yetmiş altı K.
Çıkalım bundan. Böyle bir etkinlikti. Güzel bir etkinlik.
Güzel.
Değiştirelim.
Bütün hasar verme görevleri bitti. <chuckles>
<laughs> Devam.
Ödülleri almadan devam ediyorum.
Aynen aynen. En son alırız da ödülleri.
Hemen bir yanında ne varmış? Tek hesaplaşma diye bir şey var. Bu da üçe üçmüş. Bir hazır ver bakalım, bunu da deneyelim.
Verdim hazırı.
Bu da üçe üç.
Tamamdır.
Bunu bilmiyorum. E?
Yine aynısı. Ha, değiştiremedim Müce bu ihtimal. Sıkıntı yok. Bir el daha oynayalım.
Acaba iki kişiyiz diye tek hesaplaşmaya girmedi mi?
Yok ama aynısı. Şey olarak baksana.
Yok, tek tek hesaplaşma diyor ya ismi tek yani. Biz iki kişi olduğumuz için onu kabul mü etmedi acaba?
Ha. Olabilir.
Burada bir maymun kardeş var.
El Primo mu?
Yok. Değişik bir karakter var. Burada bir yani benim burada.
Helal. Ne yapıyorsun sen benim içime gelerek? İki level olduk. Burayı aldık bile be. Neredeyse.
Ben de buranın yarısını aldım.
Müco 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 şunu öldürmemiz lazım.
Öldürdük.
Süper. Ölmemem lazım. Müco bizim buraya basıyorlar.
Bakalım şurayı alalım oraya gelene kadar.
Level dört. Müco buraya alıyorlar.
Gel aslanım gel. Ne oldu aslan parçası?
Çok iyi.
Bu tarafı aldım.
Süper. Ben de buraya alacağım.
Ben de burayı aldım. Dayı ne yapıyorsun sen orada ya? Of, yedi level.
İyiyiz. Burayı aldık değil mi? Devam.
Burası iyi bitecek. Burası iyi bitti. Burası iyi bitti.
Bunu hızlı oynadık sanki ya.
Aynen aynen. Devam.
Hadi bakalım. Onlar da oradan mı yardırıyor acaba diyeceğim ama.
Yok yok. Evet oradan yardırmışlar. yüzde altmış bir canımız kalmış. Gerçekten de oradan yardırmışlar.
El Primo gitti. yirmi K kaldı canı, yirmi K.
Kanka ikisini de aldım ben. Devam.
Oğlum ben ne bu tek yiyor bu?
Tek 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 tek.
Taşıdık.
Bak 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 babanın oynayışa bak şuradan.
Ne diyorsun ya?
Tabii ya.
Ya o şeyde zaten yakına girdim mi?
Kanka bu bayağı iyi vuruyor. Yakalarsa var ya.
Yakında bayağı iyi.
Affetmiyor. Nakat beşe beş.
Knockout'u deneyelim.
Hadi deneyelim. Hadi ver hazırını. Mutsuz arena.
Ses ne?
Nakat beşe beş. Rakipleri yok et.
Gidelim anam.
Hadi bakalım. Herhalde ölünce canlanılmıyor mu acaba Müco?
Galiba canlanmıyor burada, evet.
Çünkü üç tane de hak var. Şey de yok Müco burada. Ya burada uzak mantıklıymış ya. Balon atıyor. Benim burada yakalamam lazım ya. Aha. E, öldü biri. İkincisi öldü.
Son kalan ca-, güçleniyor he.
Gerçekten.
Evet.
Son kalanı gel- geliyor.
Ne tarafta?
Burada burada burada. Burada adam.
Ben çok yavaşım ya.
on iki K vurdu.
Son kalan çok güçleniyor.
Evet evet evet. Altta. Can doluyor mu? Müco dikkat et.
Abu, abu.
O değil de.
Adam tek oğlum, o değil de başka yok zaten.
Yok o şey, o bot, o bot. Şey robot ya. Onu vursana öldür. Görülmüyor herhalde. Çok yavaş kaldınız. Aha geldi adam herhalde. Geldi mi? Yok. Adam herhalde ya dört ya beş.
El Primo'nun on dokuz K canı var.
Vallahi bilmiyorum. Aha.
Ya o da El Primo.
Buradan sıkabilir misin acaba? Yok El Primo değil o ya.
Sıkarım sıkarım. Aha yanarak ölecek, ölecek o, ölecek, ölecek, ölecek.
Ölüyor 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 ölüyor. Helal.
Arkadaşlar ilk turu aldık sanırım. Aynen.
Aynen öyle. U- Ultim ultim var.
üç turun ikisini alan kazanıyor herhalde en az.
Şöyle.
Kanka bir yere pusacaksın, sen tek atacaksın herhâlde.
Aynen. Ona benzer bir şey yapmaya çalışacağım. iki K yedim valla. İkisini de aldım bir anda. Ultiyle.
Tamam, ben de burada birini aldım.
Ya üç kişiyi birden.
Acaba direkt bitti mi? Heh, turu kazandık bak.
Kanka şuraya bak bak bak. Aldım burada ikisini de. Zınk zınk zınk. <laughs>
Helal ki.
Oyun güzel. sekiz şey verdi ama. Çok hızlı bittiği için. Kupa verdi. Knockout beşe beş böyleymiş. Başka elmas kapmacayı oynadık. Sıcak bölge diye bir oyun varmış. Haydi devam edelim.
Ona da bir bak bakalım. Sıcak bölgede acaba takım A, olabiliyoruz tamam.
Oyuncu.
Yine üçe üç.
Aynen öyle. Tüm sıcak bölgeleri ele geçirelim.
Yani sıcak bölgede ortada en çok durmamız lazım.
Haydi bakalım. Tamamdır. Bunun ultisi gelmeden çok fazla bir şey yapamıyorum.
Allah! Tamam, bir tanesini patlattık. Birini daha patlattık.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Keşke ulti atmasaydım ya.
E, bana yardımı yok mu?
Geldim, geldim. Ortada durdukça ne oluyor?
Bak bu ortadaki mavi ilerliyor, görüyor musun? Bak geliyorlar mesela, yapıştır şunların kafasına.
Aa, gördüm.
Tamam.
Onlar bize yapıştırıyor.
Çok iyi ölmedik. Ortada durmanız lazım. Ortanın içinde.
Ortanın içinde durdum.
A, seken atışlar öldürecek beni. Çok iyiyiz be. Gel şu ortaya tam şunu yerleştireyim. Heh.
Bekliyorlar.
Gelen tek yiyor. Sen de gel kardeşim. Çok iyiyiz. Bir daha yerleştirelim.
E yüzde seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz. Easy.
E E <laughs> Ya ya bu, bu oyun, bu etkinlikler çok kolay gidiyor ya.
Biraz şov oldu herhâlde bu ya.
sekiz artı üç kupada kazanmadan verdi.
Siz sekiz kill mi?
Çek. Ender verdi. yüz süper ender verdi. Altın verdi. Sıcak bölgede böyleymiş. Devam edelim. Duello var. Etkinlik değiştirilemiyor. Çok fazla oyuncu var. Bir de knockout, knockout var.
Tamam, düello seçilmiyor demek ki.
Zor iş. Hadi hazır.
Knockout seçiliyor mu?
Aynen seçildi. Bu üçe üç.
E, bu da üç. Bu daha demin oynadığımız değil mi? O sıcak bölgeydi.
Bu zor iş. Zor iş yazıyor kanka. Rakip savaşçıları yok ya. Şey, arena değişti zaten bak.
Evet, evet.
Öbürü dörde dört mü? beşe beşti herhalde bu. Öbürü. Sen sevdin herhalde o şampiyonu.
Yani bayağı güçlü.
Güzel güzel, siz yaklaştırmazsınız.
Yazık size, yazık size. Dediğim anda. <laughs>
Kimde kaldım?
Turu, turu kazanmak için hepsini öldürmemiz gerekiyor herhalde.
Kazanırız.
Girme girme Muhammedciğim, ne yapıyorsun? Ha? Of of of, sen ne vuruyorsun öyle ya?
Tamam, bir tanesi gitti. Ama o sabit durursa ölürüz. Kanka kaç kaçsan da fark etmez, öleceksin.
Kaçaman, kaçaman kurtulaman. Gel buraya. <laughs>
<chuckles> Seninki yakından çok uyuz ya. Bir de ultin varsa var ya.
Çok çok. Va kanka, ultide herhalde hareket edemiyorlar. Burası da bitti. Başka ne kalmış? Sıcak bölge, knockout. E, süper elmas kapmaca, knockout. Hesaplaşma mağara arası var. Bir de normal hesaplaşma var.
Bir onu dene bakalım. Seç seçiliyor mu?
Çift hesaplaşma.
Bu çifte bu aynısı herhâlde bizim oynadığımızın ya.
Bu aynısı mağara arası diye geçiyor. Bir tane daha normal hesaplaş, çift hesaplaşma var herhalde. Ona da bakarız birazdan.
Ha bak bu o.
Bu bizim oynadığımız. Ama şey, e, sıkıştırılmış hali burası.
Soldakini alıyorum ben. Evet. Buraları patlatacak bir şey lazım.
Buralar tam benlik biliyor musun?
<chuckles> Sıkıştırdığını. Ben onu aldım, ben yukarıya aldım.
Of. Oğlum senin, seninki çok iyi vuruyor lan Müco.
Burada iki tane var. Abi o kadar yavaş ki ben benim kanım gidiyor.
<laughs>
Burada bir şeyler oluyor.
Ha, geliyorlar. Sıkışma. Sıkışacaksın gibi geldi.
Hayır, bir canım var.
Öldüm.
Birini aldık.
Geldi yan, bitireceğim oyunu.
Gördün.
Beni tek de alamaz zaten bu daha. <laughs>
Güzel güzel.
beş K'ya yakın. Devam. Burada artı dokuz kupa veriyor. Bir de kazanma serisi artı beşini verdi. üç savaş kazanmış olduk.
Bu artı dokuz bayağı iyiymiş bu arada.
Evet.
Burada devam edebiliriz.
Okey, tekrar oyna dedim.
Tekrar oynadım. Zaten başka kalmadı benim bildiğim. Klasik var.
Evet evet.
Klasiği de hep oynuyoruz.
Aynen öyle. Burası biraz daha dar. Daha hızlı bitiyor gibi geldi bana bu arada. sekiz maç kazandık herhalde Müco toplam. Şampiyonlarla. Yanlış değilsem.
Bakmadım ona.
Al onu. Ben şu ikisini alayım. Aha, sana geliyorlar.
Ben öldüm.
Geldiler. Tamam, seni saldım.
Yapacak bir şey yok. Onları da alıp hepsini alırsın sen.
Alabilir miyim acaba? Canları doluyor Müco bunların.
Canları azken alırdın da şu an zor. beş dört.
Ya ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum ya.
Kaç kaç kaç. Alt tarafta var mı bakalım. Onu çeksene yanına.
Çekmem daha ulti o. Çekme dediğin ulti o.
Kanka şu gelirse tekler miyim diye bir düşündüm. Bakayım. Tekledim. Gel bana. Ha, tamam.
Ben de tekledim sekiz.
Bir
Ultim var, ultim var şu an.
Aha.
<laughs>
Çok iyi. Geliyor, geliyor, geliyor.
Burada, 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 burada.
Tekleyeceğiz, tekleyeceğiz. Tekliyoruz. Tekledik.
Evet. Sen oradan sıkıştır, ben buradan sıkıştırayım.
<chuckles> Oğlum senden kaçmasının imkânı yok ki.
dört, dört, dört bin beş yüz vuruyor. Ama senin damage'in benden daha fazla.
Bak ö ölmem ama benden kaçabiliyor. Önüne bir şeyin önüne filan geçiyor böyle.
Evet evet. Benimki direkt alana vuruyor. Bu arada on savaşta yedi savaş kazanmışız. Bazı etkinlikleri saymamış savaş kazan diye Mücahit'ciğim.
Allah Allah.
Hemen tekrar oynayalım. üç, üç maç daha kazanıyoruz. Sonra da etkinlik görevlerimizi alıp videonun sonuna geliyoruz.
Yavaş yavaş gelişiyoruz.
Aynen öyle. Daha kupa sayılarımız.
Bakalım kaç kupaya kadar ilerleyeceğiz?
Aynen aynen. Ee, sıfırdan başladık.
Kanka bir anda rush'ladın üstlerine, ben de vurdum öldürdük hepsini. Öldürdük, öldürdük.
Öldürdük tabii. <laughs> Bir iki tanesini hızlı indirdik.
Gel şu ileride var.
Gel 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 gel. Ultim var.
Girdin girdin ultiledin onu. O çok vurur. Heh.
Al onu, süpersin. Tamam, sıkıntı yok, hesaplaşma. Sen, sen tekleyeceksin artık. Bir tane daha ulti basamadım ya. Bir tane daha ulti bassaydım belki alırdık.
Tamam, sen doğduğuna göre şöyle ilerleyebiliriz.
Aynen öyle. Ultim var bu arada.
Gel şuradaki aha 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 aha. Şu dalarsa şuraya vur, öldürelim bunu. Aha. Onunkini de almış olduk. <chuckles>
Yine ultim var.
Benim de var.
Adamın arkadaşı nerede acaba?
Arıyorum ama.
Aha burada. Burada Müco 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 Müco.
Geliyorum. Tamam sen tekle onu. Bir tane daha vur.
Aa, adamın arkadaşı doğdu.
A. O zaman
Ölmedim, ölmedim. <laughs>
yat aşağı.
Hemen tekrar oynuyoruz. Son iki maçımız.
Güzel.
Ve aynen, aynen öyle.
Bayağı bir görev bitiyor ha her oyunda.
beş savaş kazan görevi de bitiyor. Ya oyun bizim hızımıza yetişemiyor.
Herhâlde Evet. Herhâlde bu karakterin bütün görevleri bitti.
Çok hızlı. <laughs> Evet evet, bir sürü etkinlik yaptık zaten.
Aşağı mı yukarı mı?
Aşağı. Oo.
Hadi yine iki tane keklik. O! Kek, harbi kek. Biraz daha aşağıda var mıdır? Yok herhâlde.
Yoktur.
Aşağısı bitik.
Dümdüz.
Aa, şu solda yukarıda var.
Ee?
Yukarı. Şunları indirelim, indirelim, indirelim.
Oo, oo, oo. Oyna, önden oynadın. Aldık.
Ben kaçıyorum. Sen onu teklersin. Oo, çok fazla. Müco, bu birisi bana vuruyor orada.
Bu vuruyor bu. Yok yok. Araya o tekler seni büyük ihtimal. Aha ulti.
Yok. Yok, bu sen nasıl tekledi bir anda?
Enti.
Onu anlamadım ama neyse.
Yok. Üçüncü mü olduk? Üçüncü olduğumuz için saymadı arkadaşlar. Bir daha.
Haydi devam.
Kazanma serimiz gitmedi en azından. Oğlum o nasıl bir güçlüler lan?
Haydi iki oyun daha kazanıyoruz. İki oyunun sonunda on galibiyete ulaşıyoruz. Hemen şu soldakini alalım. Burada
Bak bu çok vuruyor ama aş-, aşırı yavaş ya.
ee, herhalde şu pelerinli bir tane eleman var. O bayağı iş yapar burada. Hani zıplayabiliyor ya şeylerden.
Ha evet. Görüyoruz yukarıda kimse yok.
Edgar mıydı?
Edgar şey atkılı olan.
Tamam tamam işte o zıplayabiliyor ya ultisiyle bir yerden biri. Gel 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 Müco, geliyorlar.
Geliyorlar geliyorlar. Gel yakınlaş yakınlaş yakınlaş.
Kullandılar kullandılar.
Tamam aldık her şeyi. Şunu da alalım. Hayır. Lan doğdu doğdu.
Oo, o ne? Kaç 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 kaç. O senin ultin ne işe yarıyor bu arada?
Güçlendiriyor herhalde beni.
Vur bakayım.
Oo.
Gel buraya, gel gel gel. Gel.
Sıkıştır sıkıştır.
Gel buraya, gel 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 gel. Gel hele gel. Gel bir şey söyleyeceğim. Ufak bir şey.
Güzel güzel. Bak burada iyi oynadık.
Bence de bayağı iyiydi. O soldakileri almamız çok iyi oldu. Son bir galibiyetimiz kaldı.
Hadi bakalım. Sonra gizemliyi de açacağız.
Çupa, çupamızı verin, çupamızı. Let's go. Evet, bakıyoruz şöyle haritaya. Bizim orada hiçbir şey yok.
Abi.
Ha bak, Edgar almış. Edgar değil miydi şu pelerinli?
Hadi bak.
Yani çekilir misin bir kenara, bir şey söyleyeceğim.
Baksana at gibi koşuyorsun ya.
Kanka elimde deliciyle gidiyorum yani. Adamlar almış. Adamlar geliyor.
Evet.
Şurada sıkıştırabilir miyiz ya? Aa, ben buradan vurabiliyorum ha. Edgar geliyor.
Ee, Edgar geliyor oradan.
Yok, burada sıkışırız. Burada sıkışırız.
Gel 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 çıktık. Kapışın arkadaşlar siz, biz geleceğiz. Oo dört.
Evet. Tamam onlar gel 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 kapışıyorlar aslında ya. O beş oldu o.
Şu yukarıdan geleni mi vursak? Bak maymun geliyor beş.
Gelsin gelsin.
Bak gelir gelmez. A. Bu tekler bizi ya.
Yok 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 tekleyemez.
Tamam üç tane aldık.
Ulti üç.
üç tane aldık.
Gel.
Bir daha yakalamamız lazım birini.
Gel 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 gel. Beraber oynayalım, beraber oynayalım, beraber oynayalım.
Buradan bir baktım. Baktım buradan. Burada yok. Gel bir alta inelim.
Olur. Orada kapışma sesleri duyuyorum solda.
Burada yok. Geri dön. Aha.
Kapışıyorlar. Hesaplaşma. Aldım ben bunu. Of be.
Ben de bunu aldım.
Of be.
Yatın lan aşağı.
Abi böyle bir <laughs> çakallık olamaz ya. Çıkış attım.
Bitti.
on maçı kazandık.
Aynen öyle.
Bakalım şimdi ödülleri açalım. Süper Ender ne geldi? Tüm savaşçılar için elli güç puanı. Bir tane daha Süper Ender.
Ha gizemliyi açıyorum. Ya.
Altın. Gizemliyi açtım. Rico mu verdi bana?
Hiçbir şey vermedi bana.
Aa. Şimdi ödül yoluna devam edelim. Şöyle.
Kupa yolundan Poco kazandım.
Ben de Barley kazandım şu an. Barley mi oluyor bu? Aa, boğuyu, boğuyu. Boğuyu açmaya yaklaşmışız. Güzel. Gayet güzel. Şurada ne varmış? Aa, daha burayı açmamışız. Destansı geldi. Nita.
Güzel.
Nita açıldı.
Nita hangisi ya, var mı bende?
Süper Ender geldi.
Ha, Nita.
Tüm savaşçılar. Ender. Devam. Bin. Gizemli. O neymiş öyle? Jackie için aksesuar geldi. dört saniye boyunca yüzde yirmi beş daha hızlı hareket eder. Ne diyorsun ya? Aha Müco. Bo geldi. Direkt ha, Bo'yu şey açtı.
O mu geldi? Ha geldi mi?
Gizemli açtı ama.
Ama maviler bitince değil mi?
Savaşçı seç. Savaşçı yok. B ya da M Z seçiyorum destansı.
M Z seçtim ben onda. Bu sprey atan.
Sprey mantıklı ya. Ben de sprey. Sprey aldım.
Güzel güzel.
Süper. Evet. Ender, Ender, Ender.
Yeni bir lig mi başlamış?
Ender.
Bir şey başlamış.
Şöyle devam ediyorum. Ben ödülleri alıyorum. Gizemli geldi yine. Oyuncu simgesi. Devam. Ender, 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 Ender. Ender'de kaldı burası. Bin altınımızı da aldık. Ender, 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 Ender. Hala Ender. yüz. E M Z oldu bayağı bir güzel.
bin. Destansı. Destansı geldi yine. S, S, da da iki yüz şey geldi.
Ne gelecek? İyidir, iyidir. İleride işimize yarar.
Yarar yarar ya. yirmi dokuz. Bir tane daha Ender geldi. Bir tane daha destansı gelirse süper olacak. Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender, Süper Ender. Yine altın. Yine Süper Ender. bin altın. Sen neymişsin? Ender, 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 Ender. Geçtim. otuz altı. E M Z'nin bir şey doluyor burada. Onu anlamadım ama. Bu yeraltı efsaneleri.
Ha, işte o maviler maviler dolup dolunca verecek sana onu direkt.
Ha, süper. altmış üçe şu an açabiliyorum. Bu arada Bo geldi. Bo'm nerede benim? Burada. Bo geldi.
Hımm.
Edgar geldi. Şu Bo'yu denemek istiyorum açıkçası. Ama ne zaman? Bir dahaki bölümde. Evet arkadaşlar. Bu bölüm de burada bitsin. Sağlıcakla kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.